Evet arkadaşlar, sınav yerimiz e, bu güzergah, başlangıç yerimiz. Arka tarafta Bahçeşehir Koleji, hemen önünde Mehmet Zakir Ekni Anadolu Lisesi var. Kaldırımların üzerinde de numaralar var arkadaşlar. Bu numaralara göre biz size söyleyeceğiz. on beşinci perona gelin dediğimiz zaman on beşinci kaldırımda yazan yere geleceğiz. Buradan baştan, o en baştaki araç, duran araçtan bu taraf bir, iki, üç, dört diye devam ediyor. Ve başlangıç yerimiz burası. Öğrencimizin kimlik ve e, şey yaptıktan sonra, nüfus cüzdanı kontrol yapıldıktan sonra diyorlar ki aracımızı bir açın. Aracımızı bir açalım abisi. Buradan ilk önce öğrencimiz açsın hocam. Burada nedir? Kaporta resmimiz var, tamam mı? Dur bunu hemen netleştirelim. Burada kaporta resmimizi alttaki kancayı kaldırıyoruz ve bir kere e, aracımız kalkmış oluyor. Kancamız var. Dur. Bir elimizle bu tutuyoruz, bir elimizle kadar kaldırıyoruz. Evet, buradaki çubuğumuzu da yerinden çıkartıp emniyetli bir şekilde koyuyoruz ki bu kaporta kafamıza düşmesin. Burayı bildiklerinden başla bakayım, say bakayım.
Sigorta kutusu,
Bu sigorta kutusu.
hava filtresi,
Evet, bu hava filtresi.
e, hidrolik fren yağı,
Yok. Hidrolik fren yağı bu.
hidrolik, hidrolik fren yağı, aha, motor suyu,
Bu motor suyu koyma yeri. Ra- radyatör kapağı. Başka yağdanlık var resmi.
evet, motor yağı, motor yağı koyma, yağ, yağ çubuğu, e, silecekler, cam sileceklerin yeri,
Yağ koyma yeri. Çubuğu. Burada ne var? Cam silecek resmi var. Bu radyatörümüz de burada. Burada sordukları sorular bunlar. Kapatalım tekrardan. Aynı çubuğumuzu aldığımız yere koyuyoruz. Ve yukarıdan da bırakabiliriz veya üzerine bastırıyoruz. Evet, arada sıkışmasın. Lastiklerimizi kontrol edin dedi, deyince ne yapıyoruz? Tekmeliyoruz. Dört tane tekeri de tekmeleyeceğiz, tamam mı? Bagajı açalım şimdi. Bagajda da sorularımız var. Özür dilerim, bunu böyle alalım. O araya girecek herhalde hocam. Şimdi burayı sayalım. Bu üçgen nedir?
e, reflektör,
Üçgen reflektör diyoruz. Şehir içi otuz, şehirler arası yüz elli metre.
yüz elli metre,
Evet. Araç arızalandığında, bozulduğunda yapıyoruz. Bu nedir?
yangın tüpü, işletme, Ee,
Tüpü. Bu Bu yedek lastik istepne dediğimiz bu kriko.
istepne. Ha, kriko.
Ee, lastiği e, aracı yukarı kaldırmak için. Bu da bijon anahtarımız.
Bir anahtarı.
Bir daha sayalım şimdi.
Bu şey e, reflektör, yangın söndürme tüpü.
Reflektör tüpü.
Ondan sonra bijon, bijon anahtarı.
Bu vidaları sökmek için.
Bijon anahtarı. Bu da e, kriko araba kaldığında tekere, tekere takmak için.
Krikomuz. Yedek, evet, yedek lastiğimiz altta.
Yedek lastiğimiz, evet.
Bu da ilk yardım çantamız arkadaşlar.
İlk yardım çantası.
Tamam. Kapatalım tekrardan. Araca, araca oturalım, buyurun. Gelin araca oturun. İlk önce arkadaşlar araç e, ayarımızı yapmamız lazım. Araç ayarının altında kanca var. Bak burada ortada. O bacağınızın arasından alın elinizi. Hah, veya kenarından. Koltuğunuzu ayarladınız. Bu ön koltuğu da ayarlayabilirsiniz buradan. Evet. Bir kancayı bir daha gösterelim oradan. Bu ön koltuğu ayarlayabilirsiniz. Yüksekliği de buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Bu alt.
Bunda. Bir dakika. Yükseklik burada. Tamam mı? Böyle çekerekten yükseltebiliriz. Bunları soruyoruz. Ee, sağ sinyali yakın.
Karıştırayım mı?
Direksiyonu şey yap. Sağ sinyal yak. O sol oldu. Bakın sağ sinyal yukarı ve sağ tarafa ok yanacak. Sol sinyal yakın.
Altta.
Sol sinyal yaktı. Kapatalım. Ee, bu rayı anlatalım. Mesela bu nedir?
Uzunlar yakın işi.
Yo yo. Bu büyük yerler bak.
Ha. Devir saati.
Devir saati yanındaki elli, doksan, yüz otuz yazan
Ee, bu gösterge, hız göstergesi.
hararet göstergesi.
Şu, ha bu mu? Hararet göstergesi.
Evet. Yandaki büyük olan hız göstergesi, hemen petrol işareti olan da yakıt göstergesi.
Hız göstergesi. Evet, yakıt göstergesi.
Bu e, kırmızı şeyimiz var. E, evet.
Devir saati.
Şarj lambasıyla hemen netleştireyim. Şarj lambasıyla yağ lambası var arkadaşlar. O neyi gösteriyor? Aracın çalışmadığını. Sıfırda olduğu zaman da araç çalışmıyor demektir. Rolantide değil yani.
Evet.
Araç çalıştığı zaman bire doğru o e, ince çubuk bire doğru olur. Başka silecekleri çalıştıralım. Öne doğru çekiyoruz. Evet, silecek sularımız da çalışıyor. E, tamam. İç lambayı açalım. Buradan çok güzel. Kapatalım. Dörtlüleri yakalım. Üçgen şeyle. Kaç tane vites var diyoruz bunda?
Ee, beş tane.
beş ileri bir geri vitesimiz var.
Beş ileri bir geri var.
Kaç tane frenimiz var?
İki tane.
Bir ayak freni or- bir ortada.
Bir ayak freni. Bir o da orada.
Evet. En soldaki arkadaşlar debriyaj.
El freni.
Hemen yandaki fren. En sağdaki de gaz. Ee, bir de lambalarımızı soruyorlar.
Ee, bu ışığımızı yaktık. Kısa. Hemen ileri gittik. Mavi yandı. Uzun. Tamam mı arkadaşlar? Selektörümüz de ileri uzun ileri uzun şeklinde selektörümüz. Evet. Aynaları da buradan ayarlıyoruz. Buradan kon, e, tırnağımız sağ taraftaysa sağ, ortası boş, sol tarafa aldığımız zaman da sol aynayı buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, oturduğumuzda hemen aynalarımızı ayarlamamız lazım. Ayarlayın aynalarınızı. Hem dikiz aynasını ayarlıyorsunuz. Evet, orası.
Orayı zaten açmayı.
Hem sağ ayna arkayı gösteriyor mu?
Evet.
Gösteriyor. Buradan, buradan ki e, ayna ayarlamalardan ayarlıyoruz.
Buradan.
Evet, oturur oturmaz kemerimizi de koltuk ayarını yaptık. Kemerimizi de yapalım. Evet. Bundan sonra e, el frenini çalıştıralım. Aracımızı çalıştırdık. Boşaldık. Boştaydı. El frenini indirdik. Sonra bir alaraktan aracımıza devam ediyoruz, çalıştırıyoruz. Tabii ki sol sinyalle kalkacağız. Evet, başlangıcımız bu şekilde arkadaşlar.